Hayatta neye odaklanırsan, her neye dikkatini verirsen, onun büyüdüğünü ve geliştiğini görürsün. Tam tersine odaklanmadığın ve göz ardı ettiğin şeyler küçülmeye ve zayıflamaya başlar. O yüzden büyümesini istediğin bir şeye tüm ilgini ve dikkatini vermelisin. Ama eğer küçülmesini istiyorsan, ondan ilgini ve dikkatini esirge. Kendi haline bırak gitsin. Parça parça azalıp bittiğini göreceksin. Odaklandığın şeyler senden tüm enerjini ister. Onun büyümesini sağlayan işte budur. O nedenle dikkatini verdiğin bir şeyin seninle büyüdüğünü aklından çıkarma. Bu bir gelişim yasasıdır. Eğer bu yasayla uyum içinde yaşarsan, hedeflerine her gün biraz daha yaklaştığını, hayatındaki güzelliklerin gün be gün arttığını göreceksin. İstemediğin şeylerin ise zamanla azaldığını fark edeceksin. Şimdi bilinçli bir tercih yapmanın tam zamanı. Hayatında gerçekten olmasını istediğin şeyleri bir düşün. Ve bir de istemediğin şeyleri. Bundan sonra sadece olmasını istediğin şeylere dikkatini ver. İstemediklerini ise göz ardı etmeye çalış. Önemli olana odaklan, önemsiz olandan uzaklaş. Önemli olana odaklan, önemsiz olandan uzaklaş.